Merhaba değerli arkadaşlar, ben Ali Öğretmen. Hepiniz Ali Öğretmen ile yüzde yüz Kimya adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Fen ve Anadolu Lisesi onuncu sınıf öğrencilerim için Kimya birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık soruları hazırladım. Bu akşam bu soruları çözmeye çalışacağız. Umarım faydalı bir video olur. Hemen sorularımızı çözmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bismillah diyerek. Birinci bölümümüz doğru yanlış bölümü arkadaşlar. Kütlenin korunumu kanunu kimya dışındaki tüm diğer bilimlerde de geçerlidir. Çok doğru bir cümledir arkadaşlar. Kütlenin korunumu kanunu diğer bilimlerde de geçerlidir. Normal şartlar altında yani bir atmosfer sıfır santigrat derecede bir mol gaz diyor arkadaşlar. yirmi iki onda dört litre hacim kaplar, doğru bir ifadedir. Tüm gazlar normal şartlar altında bir molü yirmi iki onda dört litre hacim kaplar arkadaşlar. İki veya daha fazla maddenin birleşerek tek bir madde oluşturmasına analiz diyor. Analiz A harfiyle başlıyor. Ayrışma olacak. Ee, yani ayrışma demektir. Oysa burada iki madde birleşerek tek bir madde oluşturuyor. Yani sentez olacaktır arkadaşlar ya da oluşum tepkimesi olacak. Yanlış diyoruz. Suya atıldığında hidrojen artı yani hidronyum iyonu veren maddelere asit denir. Burada baz demiş. Bunu kodlamak için arkadaşlar asit kelimesinin sonundaki artı harfini, T harfini artı ile eşleştirebilirsiniz. Bu da yanlış oluyor. Gerçek verim tepkime denklemine göre hesaplanan ürün miktarıdır. Yanlış arkadaşlar, tepkime denklemine göre hesaplanan ürün miktarına teorik verim deniliyor. Teo, teorik verim deniliyor. Gerçek verim ise tepkime sonucunda oluşan madde miktarıdır. O halde bu da yanlıştır. Karışımlar görünüşlerine göre homojen ve heterojen olmak üzere iki sınıfta incelenir. Doğru bir cümledir. D deyip geçiyoruz. bir mol karbondioksit yani C O iki molekülü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içerir diyor arkadaşlar. Molekül içerir olacaktı. Atomu soruyorsa üç tane atomlu olduğu için bu molekül altı virgül sıfır ikinin üç katı on sekiz virgül sıfır altı çarpı on üzeri yirmi üç tane olması gerekiyordu. O yüzden buna da ne diyoruz arkadaşlar? Yanlış diyoruz ve geçiyoruz bir sonraki soruya. Yağlı boya homojen bir karışımdır. Yanlış, heterojen bir karışımdır. Yağlı boyayı açtığımızda arkadaşlar yağ kısmının üst kısımda biriktiğini görürüz. Bir tepkimede elde edilen ürün miktarının tepkime denklemine göre elde edilmesi gereken ürün miktarına oranı yüzde verim olarak ifade edilir. Evet arkadaşlar, gerçek verim bölü teorik verim çarpı yüz e, verim hesabında kullanılıyor. Doğru diyoruz. İki çözelti karıştırıldığında çöken bir bileşik yani katı bir madde ve çözelti oluşuyorsa bu tepkimeye çözünme çökelme tepkimesi denir. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey girenler kısmında tüm e, çözeltiler suda suda olacak. E, ürün kısmında da bir tane katı gözükecektir. Evet, ikinci bölüm yani boşluk doldurmaya geldik arkadaşlar. Boşluk doldurmanın ilk sorusuyla başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz diyor. Maddelerin oksijen gazı ile Verdikleri tepkimelere yanma tepkimeleri denir arkadaşlar. Azotun yanması hariç tüm yanma olayları dışarıya ısı veren yani egzotermik tepkimelerdir diyeceğiz arkadaşlar. Egzotermik tepkimelerdir. Katı katı heterojen karışımlara adi karışım diyoruz arkadaşlar. Çerez tabağı, karışık çerez tabağı buna örnek olarak verilebilir. bir mol madde tane tanecikten oluşur. Yani Avogadro sayısı kadar altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecikten oluşur. İki ya da daha fazla maddenin tepkimeye girerek daha karmaşık yapılı tek bir madde oluşturmasına. Bakın arkadaşlar, oluşum tepkimesidir bu. Yani sentez tepkimesi diyeceğiz buraya. Sentez tepkimesidir diyoruz. Suda hidrojen iyonu veren maddelere artıdan kodlamıştık, asit denir. Hidroksit iyonu veren maddelere de tam tersi baz denir diyoruz arkadaşlar. Normal koşullarda bir mol yirmi iki onda dört litre hacim kaplar. Katı mı sıvı mı gaz mı? Tabii ki de gaz, herhangi bir gaz normal koşullarda bir molü yirmi iki onda dört litre hacim kaplar. Her noktasında aynı özellikleri gösteren tek bir madde gibi görünen karışımlara homojen karışım veya çözelti denir. Homojen karışım diyoruz arkadaşlar. Bunun diğer bir ismi de şuraya yazalım, çözeltidir. Üçüncü sorumuza geldiğimizde, üçüncü sorumuzda aşağıdaki tepkimelerin altına türlerini yazınız diyor. Arkadaşlar bir madde tek başına bir madde e, muhtemelen ısıtılarak parçalanmış yani ayrışmış. Buna analiz tepkimesi diyoruz arkadaşlar. Metan oksijenle tepkimeye girmiş, karbondioksit ve su çıkmış. Buna bir maddenin, yanıcı bir maddenin e, oksijen gazıyla tepkimesine yanma tepkimesi diyoruz arkadaşlar. Hidrojenle flor, bakın iki küçük madde birleşerek tek bir büyük madde oluşturmuş. Buna da oluşum yani sentez tepkimesi diyoruz. Sülfürik asitle potasyum hidroksit yani potas kostik zaç yağıyla, bu asittir arkadaşlar. Bu da metallerin hidroksitle yaptığı bileşikler bazdır, baziktir. Asit baz tepkimesi tuz ve su oluşmuş. Aynı zamanda nötrleşme tepkimesidir. Genel isimleri asit baz tepkimesi diyoruz arkadaşlar. Gümüş nitrat suda, bakın dikkat edin, sodyum klorür bu da tuzlu su suda. Gümüş nitrat da bir tuzdur. İki tuz çözeltisi birbirine karıştırıldığında gümüş klorür katı oluşuyor arkadaşlar. Yani çökmüştür. Sodyum klorür ise burada yanlışlık var. Sodyum nitrat olacak arkadaşlar. Sodyum nitrat ise sudadır. O halde bu tepkimeye çözünme, çökelme tepkimesi diyoruz. Çökme tepkimesi de olabilir. Evet, geçiyoruz dördüncü sorumuza. Aşağıda denkleştirilmiş bir tepkime denklemi verilmiştir. Buna göre X'in formülünü bulunuz demiş. Arkadaşlar burada girenler ve ürünlerdeki e, madde sayılarını e, birbiriyle nötrleştirdiğimiz zaman geriye kalan hangi tarafta, girenler tarafında geriye kalan madde X maddesi olacaktır. iki gümüş girmiş, iki gümüş çıkmış, gümüşler gitmiş. Demek ki X'in içinde gümüş yoktur. Hemen Kükürte bakıyorum arkadaşlar. iki tane kükürt girmiş, bir tane çıkmış. Demek ki X'in içerisinde bir tane kükürt var. dört hidrojen girmiş arkadaşlar. dört hidrojen çıkmış. Hidrojenler de gitti. X'in içerisinde hidrojen yok. Oksijen kaldı. iki kere dört sekiz hidro oksijen girmiş. dördü burada. İkisi burada altı. Demek ki bunun içerisinde iki tane de oksijen var. Yani X'in formülü S O iki. Yani kükürt dioksittir diyoruz. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki tepkimeleri denkleştiriniz diyor. Arkadaşlar tepkime denkleştirmesinde Maho kuralına uyuyoruz. Önce metaller, sonra hidrojen ve oksijen dışındaki ametaller, sonra hidrojen ve en son oksijen denklemi denkleştirilir. Burada size ametalleri yazalım. Ametaller dışında gördüklerinize metal diyebilirsiniz. Ametal diyoruz. Neydi ametallerimiz? Job, Hasan diyoruz. Job, Hasan, flor, klorun burnunu ısırdı diyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Bunun dışında olan alüminyum var. Girenler kısmında dört, ürünlerde bir. O halde alüminyum hidroksitin A L O H üçün başına dört katsayısını koyuyoruz. Karbona bakıyoruz. Girenlerde üç tane, ürünlerde bir tane. O halde metanın yani C H dördün başına da katsayı olarak üç koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar ürünler kısmında katsayılar e, oluştuğuna göre buradaki hidrojeni sayıyoruz. dört kere üç on iki hidrojen var. üç kere dört on iki de burada var arkadaşlar. Toplamda ürünler kısmında yirmi dört hidrojen var. ikinin yirmi dört olabilmesi için on iki ile çarpılması gerekiyor. O halde oksijenler de eşitlenmiştir. on iki oksijen burada. dört kere üç on iki oksijen burada. Birinci tepkimemiz tamam. İkinci tepkimemize baktığımızda amonyak oksijen gazıyla yanma tepkimesi veriyor. Diazot pentoksit oluşuyor ve su açığa çıkıyor. Bakıyoruz metal yok. O halde hidrojen ve oksijen dışındaki ametal olan azotla başlıyoruz. Girenlerde bir, ürünlerde iki tane. O halde amonyağın başına iki katsayısını koyuyoruz. Sıra hidrojene geldi. Girenler tarafında iki kere üç altı oldu. Ürünler tarafında iki, altı olabilmesi için suyun başına katsayı olarak üçü koyuyoruz. Oksijenlere bakıyoruz arkadaşlar. Girenlerde iki, ürünlerde beş burada, üç de burada sekiz. O halde buranın sekiz olabilmesi için oksijenin katsayısının dört olması gerekiyor ve ikinci B şıkkında yapmış oluyoruz. Geliyoruz C'ye. Bakıyoruz yabancı olarak hidrojen ve oksijen dışında karbon var. Girenlerde altı tane, ürünlerde bir tane. altı olabilmesi için katsayısını altı olarak yazıyoruz arkadaşlar. Hidrojen sıra geliyor. altı hidrojen, ürünlerde iki tane. Bunun altı olabilmesi için hidrojenin katsayısını üç yapıyoruz. Oksijeni sayıyoruz arkadaşlar. altı kere iki on iki burada. üç kere bir üç de burada, toplamı on beş tane. O halde oksijenin başına hangi katsayıyı koymamız lazım? yedi buçuğu. Ondalıklı sayılar konulmaz. O halde kesirli olarak on beş bölü iki yapıyoruz. Bu şekilde bunu da denkleştirmiş oluyoruz. Eğer bize soruda tam sayılarla, en küçük tam sayılarla denkleştiriniz deseydi buradaki kesiri ne yazacaktık? Paydayla bütün tepkimeyi ne yapacaktık? Genişletecektik arkadaşlar. üç mol kalsiyum karbonat kaç gramdır demiş. Gramı sormuş arkadaşlar. Şimdi kalsiyum karbonatın bir molünün kaç gram olduğunu bulabilmek için kalsiyum karbonatın emasını buluyoruz. Kalsiyum karbonat diyoruz. üç tane oksijen var. üç çarpı on altıdan burası kırk sekiz gram oluyor. bir tane karbon var. bir çarpı on ikiden burası on iki gram oluyor. Kalsiyum da bir tane arkadaşlar. bir çarpı kırktan buradan da kırk gram geliyor. Üçünü topladığımız zaman kalsiyum karbonatın bir molünün ne olduğunu, yüz olduğunu, yüz gram olduğunu buluyoruz. O halde şöyle iki türlü de yapabiliriz arkadaşlar. Ee, N eşittir M bölü M A formülünden molümüz üç, üç molü soruyor. üç eşittir M bölü M A formülü, M A'da yüzdü arkadaşlar. Buradan M kalsiyum karbonat üç yüz gram olarak karşımıza geliyor. Bu şekilde de çözebilirsiniz veya şöyle oran orantıyla da çözebilirsiniz. bir mol kalsiyum karbonat yüz gram ise bize üç molünü sormuş. üç mol kalsiyum karbonat kaç gramdır diyoruz. Buradan x eşittir üç yüz gramı yine aynı şekilde bulabiliyoruz. Bu ikinci yoldu arkadaşlar. Bu da birinci yol. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Yedinci soruya geldiğimizde seksen sekiz gram karbondioksit kaç moldür diyor. Hemen şuradan M A'yı hesap ediyoruz. iki çarpı on altıdan otuz iki gram oksijenden, bir çarpı on ikiden on iki gram daha karbondan toplam bir molünün kırk dört gram olduğunu buluyoruz karbondioksitin. Yani M A karbondioksit arkadaşlar neymiş? kırk dört grammış. Yine aynı şekilde birinci yol formülle yapalım. N eşittir M bölü M A formülünden bize bu sefer gramı vermiş. seksen sekiz bölü M A'yı da kırk dört bulduk. Buradan iki mol olduğunu buluyoruz. Ya da bir mol karbondioksit kırk dört gram ise bizden seksen sekiz gram olanı soruyor arkadaşlar. Bu kaç moldür diyoruz. Buradan X çarpı kırk dört eşittir. Özür dilerim, kırk dört eşittir seksen sekiz. Her iki tarafı kırk dörde böldüğümüz zaman kırk dörde böldüğümüz zaman şunlar gidiyor. seksen sekiz bölü kırk dörtten iki mol yine aynı şekilde buluyoruz diyoruz. sekizinci sorumuza geliyoruz. dört gram X ile sekiz gram Y tepkimeye girdiklerinde üç gram Z ve bir miktar T oluşmaktadır. T'nin kütlesi kaç gramdır? Kütlenin korunumu kanununu sormuşuz. X artı Y eşittir Z artı T ise X'ten dört gram, Z'den sekiz gramsa arkadaşlar, şey, Y'den sekiz gramsa Z'den üç gram oluşmuşsa bundan da A gram diyoruz. Ok eşittir anlamına geliyor. Solun toplamı sağın toplamına eşit olmak zorunda. on iki eşittir üç artı A diyoruz. üç bu tarafa eksi olarak geçiyor. on iki eksi üç eşittir A'dan. A eşittir dokuz gramdır deyip çok basit bir soruymuş. Geçiyoruz dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. Aşağıdaki verilen bileşik çiftlerinden hangileri katlı oranlar kanununa uygundur? Katlı oranlar kanunu yazalım arkadaşlar. Birinci kanunumuz e, bileşik çiftleri en fazla iki elementli olacak. En fazla fazla iki element olacak. İkinci kuralımız elementler aynı olacak arkadaşlar. Elementler, iki bileşiği oluşturan elementler de aynı olacak. Üçüncü kuralımız neydi arkadaşlar? Basit ya da sade formülü ya da kaba formülü, sade veya kaba, kaba formül farklı olacak. Formül farklı olacak arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi. İki elementten oluşmuş azot oksijen, azot oksijen. Evet. E, ikisi de birbirinden birbirinin aynısı. Bu da oldu. İlk iki kurala uydu. Üçüncü kuralımız basit formüllere bakıyoruz. Burada sadeleştirecek bir şey yok. Burada ikiye bölünür, ikiye bölünür. N O iki olur. Fa, e, sade ya da kaba formülleri farklıdır. O halde buraya uygulanabilir. Uygulanır diyelim. Evet, iki elementten oluşmuş. İki elementte iki bileşiği oluşturan iki element de birbirinin aynısı. Sade formüllerine bakıyoruz. ikiye bölünür, ikiye bölünür C H iki. beşe bölünür, beşe bölünür C H iki. Arkadaşlar burada uygulanamaz, uymaz diyelim. Hangi kurala göre? Basit, yani üçüncü kurala göre uymaz. Üçüncü kural diyoruz buraya. C üç H sekiz, C H dört arkadaşlar sadeleştirecek bir şey yok. Sadeleştirecek bir şey yok. Aynı elementler. O halde buna uygulanır diyelim. Uygulanır. Bakalım karbon tetraklorür, karbon tetrahidrür. Arkadaşlar karbonlar aynı ama klorlar aynı olmadığı için, yani ikinci e, kuralımıza uymadığı için uymaz diyoruz buna. İkinci kural diyoruz. Sodyum klorür, potasyum klorür. Arkadaşlar bu sefer baştaki elementler aynı değil. Aynı, aynı şekilde uymaz. İkinci kural diyoruz arkadaşlar. Potasyum klorat görüyorsunuz bir, iki, üç element var. Hemen ikinci bileşiğe bakmadan uymaz diyoruz arkadaşlar. Birinci kurala göre uymadığını söyleyebiliriz. En fazla iki elementten oluşacaktır. O halde iki tanesi uyar, üç tanesi, dört tanesi uymaz diyoruz. Geçiyoruz onuncu soruya. onuncu sorumuzda azot gazı hidrojen gazıyla tepkime girip amonyak oluşturuyor. Bu tepkimede elli altı gram azot gazı oluş, e, kullanılıyormuş. on sekiz gram da hidrojen gazı amonyak gazı oluşturmak üzere tepkimeye giriyor. Arkadaşlar biz böyle sorularda gram veya litreleri sevmiyoruz. Hemen mole çeviriyoruz bunu. O halde ilk önce azotun N ikinin M A'sını bulalım. N iki iki tane N, iki çarpı on dörtten yirmi sekiz oluyor. H ikininkini de bulalım. iki tane hidrojen iki çarpı birden M A'sı iki gramdır. Gram bölü moldür. O halde e, formülümüzü kullanıyoruz. N eşittir N bölü M A formülünden N H iki O H şey N az e, N iki özür dilerim. A, e, N N iki yani azot gazı. Bakıyoruz arkadaşlar elli altı gram verilmiş. M A'sı da yirmi sekizdir. Buradan elimizdeki azotun iki mol olduğunu, aynı şekilde N H ikiye giriyoruz. Aynı formülde arkadaşlar kaç gram verilmiş? on sekiz gram verilmiş. M A'sı iki idi. Buranın da dokuz mol olduğunu buluyoruz. Hemen şuraya bir e, formülümüzü yazıyoruz. Daha doğrusu tepkimemizi. Azot gazı artı üç hidrojen gazı tepkimeye giriyor. iki tane amonyak oluşuyor arkadaşlar. Ee, başlangıç, değişim, sonuç diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Başlangıçta azottan iki mol varmış, hidrojenden de dokuz mol varmış. Bundan yok. Arkadaşlar şimdi katsayıları buradaki e, Maddelere göre e, ilişkilendiriyoruz. bire iki ise yani iki katıysa üçe altıdır. O halde bundan iki mol harcanırken bundan altı mol harcanacaktır. bire iki ise yani iki katıysa ikiye dört katı yani iki katı yani dört mol oluşacaktır. O halde başlangıçtaki azot gazı bitecek, yani sınırlayıcı bileşen olacak bu. Sınırlayıcı. Hidrojenden üç mol artacak arkadaşlar. Amonyaktan da dört mol oluşacaktır diyoruz. Bakıyoruz sınırlayıcı bileşen kimdir? Azot gazı bittiği için azot gazıdır. Artan maddenin mol sayısı kaçtır? üç mol H iki arttı diyoruz. Ee, en çok kaç gram diyor arkadaşlar. Biz burada molü bulduk. Hemen N H üçün de M A'sını hesap edelim. üç çarpı birden üç, bir çarpı on dörtten on dört. Buradan on dört toplarsak M A'sının on yedi olduğunu buluyoruz. N eşittir M bölü M A formülünden molümüz dört mol, dört eşittir. M A'sı da on yedidir. Buradan M'i çektiğimizde kıymetli arkadaşlarımız M N H üç eşittir. Yani gramı kırk, dört kere yedi yirmi sekiz, altmış sekiz gram olduğunu ne yapıyoruz? Buradan altmış sekiz gramdır diyoruz ve on birinci sorumuza geçiyoruz. dört nokta altı gram X içeren sıfır virgül bir mol X iki O N bileşiğinin kütlesi altı nokta iki gramdır diyor. sıfır virgül bir molü altı nokta iki grammış arkadaşlar. bir molünü bulalım hemen. sıfır virgül bir mol, e, X iki O N altı nokta iki gramsa bir mol X iki O N kaç gramdır diyoruz. Bakın sıfır birin on katı, bunun da on katı olacaktır. X eşittir altmış iki gram olarak çıkıyor. Peki bir molünü bulduk. O halde bir molün içerisinde ne var? iki tane X var. iki çarpı X. N çarpı da O var arkadaşlar. O on altıdır. Bu da eşittir altmış ikidir. Buradan iki x, e, iki x artı on altı n eşittir altmış ikiymiş. iki x'in dört nokta altı gram olduğunu söylemişler arkadaşlar. O halde iki x yerine dört nokta altı sıfır bir mol, özür dilerim. sıfır bir mol dört nokta altı gram içeriyorsa şuradan sıfır nokta bir mol X iki O N'de dört nokta altı gram X varsa bir molünde kaç gram vardır? Buradan e, bu da on katı, bu da on kat arttığına göre kırk altı gram olduğunu buluruz. O halde iki x kırk altı ise kırk altı iki x yerine yazdığımızda on altı n eşittir altmış iki oluyor. kırk altı diğer tarafa eksi olarak geçiyor. on altı n eşittir altmış iki eksi kırk altıdan bu da eşittir on altı yapıyor. Her iki tarafı on altıya böldüğümüzde arkadaşlar n eşittir bir çıkıyor. Evet. Peki iki x kırk altı ise bize x'in mol kütlesini soruyor. iki tanesi kırk altı ise kırk altı bölü ikiden bu da eşittir yirmi dört çıkıyor arkadaşlar. Şey yirmi üç çıkıyor. Özür dilerim. yirmi üç çıkıyor. Şuradan silelim. Güzel yazalım şunu. Evet.
yirmi üç gram bölü molmüş. N sayısı da N eşittir bir diyoruz ve on ikinci soruya geçiyoruz kıymetli arkadaşlarım. yetmiş beş gram kalsiyum bromür bileşiğinde altmış gram brom bulunduğuna göre bileşikteki kalsiyumun kütlesinin brom kütlesine oranı nedir? Çok basit arkadaşlar. Kalsiyum bromür oluşturmak için bize bir tane kalsiyum, iki tane de brom lazımdır. Toplam yetmiş beş gramda altmış gram brom varsa on beş gramda kalsiyum var. M kalsiyum bölü M bromu sormuş arkadaşlar. Kütlece oranı sormuş. O halde kalsiyum on beştir. Brom da altmıştır. Sadeleştirirsek buradan oranın bir bölü dört olduğunu bulabiliriz. on üçüncü soruya geçiyoruz. Normal şartlar altında kırk dört nokta sekiz litre diyor oksijen gazının bir miktarı. Hemen şurada N eşittir V bölü yirmi iki onda dörtten kırk dört virgül sekiz litre oksijen gazının yirmi iki virgül dörde bölümünden iki mol olduğunu buluyorum ben. N O ikinin iki mol olduğunu buluyorum ve böyle bir tepkime gerçekleşiyormuş. Tepkime sonucunda normal şartlar altında diyor S O üç gazı oluşmuş. Oluşan S O üç gazının normal şartlar altındaki hacmi on bir nokta iki. Hemen S O üçün de e, mole çeviriyorum. N S O üç eşittir on bir nokta iki bölü yirmi iki onda dörtten bir bölü iki, onun da sıfır virgül beş mol olduğunu buluyorum arkadaşlar. Şimdi burası sıfır virgül beş molmuş. E, bire sıfır virgül beş mol ise şöyle şurada daha güzel olacak. S O iki artı bir bölü iki O iki eşittir S O üç diyoruz. Şimdi başlangıçta bizde oksijenden iki mol varmış. Şuraya başlangıç diyoruz, değişim diyoruz. Buraya da sonuç diyoruz arkadaşlar. Başlangıçta bundan yoktur. Ancak bundan yarım mol oluştuğunu, yani tepkime sonucunda yarım mol, sıfır nokta beş mol oluştuğunu on bir nokta iki litreden bulduk arkadaşlar. Şimdi bire sıfır virgül beş ise arkadaşlar bire sıfır virgül beş varmış. sıfır virgül beşi harcanmış bunun. Şimdi bire sıfır virgül beş harcanıyorsa yarıma onun da yarısı, yani sıfır virgül beşin yarısı sıfır virgül yirmi beş mol harcanacaktır. O halde bundan tükenecek. Bundan ise bir nokta yetmiş beş mol artacaktır. Bu artan madde e, kükürt dioksit ise sınırlayıcı bileşendir. Sınırlayıcı. Doğru mu? Evet, bundan da sıfır virgül beş mol oluşacaktır. Neyi sormuş? Oksijen gazı kaç gramdır demiş. Biz bir nokta yetmiş beşini bulduk. Buradan oksijenin e, M A'sını buluyorum. iki çarpı on altıdan arkadaşlar otuz iki oluyor. O halde biz e, ne yapıyoruz? N eşittir M bölü M A formülünden bir virgül yetmiş beş artan kısmı eşittir otuz iki e, M diyoruz. Buradan M O ikinin bir olsa otuz iki, iki olsa altmış dört, otuz ikinin dörtte biri sekizdir. Ee, altmış dörtten sekiz çıkarsa elli altı gram olduğunu buluyoruz. Eğer bunu bu şekilde bulamadıysanız alt alta çarpma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. otuz iki bölü bir virgül yetmiş beş diyoruz. Bunları çarpıyoruz. beş kere iki on, elde var bir. beş kere üç on beş, bir de elde on altı. yedi kere iki on dört. on dördün dördü elde var bir arkadaşlar. yedi kere üç yirmi bir, bir de elde yirmi iki diyoruz. bir kere iki iki. bir kere üç üç. Topladığımızda kıymetli arkadaşlarım sıfır, on elde var bir. Ee, iki, iki, iki daha dört, bir de elde beş olmadı. Bir yerde bir hata yaptık. beş kere iki on, onun sıfırı elde var bir. beş kere üç on beş. Bir de elde on altı. on altı tabi. on altıyı yazmayı unutmuşuz. beş bir de elde altı. üç, iki daha beş. Virgülden sonra bir iki basamak var. En sağdan bir iki gelip virgülü koyuyoruz. elli altı gram buradan bulabiliyoruz. Evet, güzel bir soru. Matematiksel işlemde hata yapmazsanız kolaylıkla bulabileceğiniz bir soru. sıfır virgül üç mol X iki H altı bileşiğinin kütlesi dokuz gram olduğuna göre hemen ne diyorum? sıfır nokta üç molü dokuz gram ise bir molü kaç gramdır diyorum arkadaşlar. Buradan x eşittir dokuz bölü sıfır virgül üç. Bakın arkadaşlar, bunun da basit yolunu göstereyim size. Virgülden kurtarmak için on ile çarpılır. Pay ve payda on ile çarpılırsa sonuç değişmez. doksan bölü üçten bunun bir molünün otuz gram bölü mol olduğunu buluyoruz. otuz gram bölü mol, molün içerisinde iki çarpı x altı çarpı hidrojen yani bir var. Bu da eşittir otuz ise buradan iki x eşittir altı, altı bu tarafa eksi olarak geçer. otuz eksi altıdan bu da eşittir yirmi dört çıkar. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman x'in molekül formülünün on iki yani karbon olduğunu ne yapıyoruz? on iki gram bölü mol olarak buluyoruz. X'in atom ağırlığını sormuş, on iki olarak bulduk. Son sorumuza geliyoruz arkadaşlar. sıfır virgül dört mol C X H Y bileşiği iki mol oksijen gazıyla tam yandığında bir nokta iki mol karbondioksit, bir nokta altı mol su oluşmaktadır. Buna göre C X H Y'nin bileşiğinin formülünü soruyor. Bakın ne yapıyoruz arkadaşlar? C X H Y diyoruz. Ee, ne yapıyor? Oksijen gazıyla tepkime giriyor. Karbondioksit artı su oluşuyor arkadaşlar. Şimdi başlangıç, değişim ve sonuç diyoruz. Kıymetli arkadaşlarım ne oluyor? Ee, sıfır virgül dört mol varmış bunda. Ee, iki mol de oksijen e, tepkimeye giriyormuş. Bunda başlangıçta yok ama oluşan artı bir bölü iki mol. Burası da artı bir bölü altı mol oluşuyor. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, e, girenlere baktığımız zaman karbon bir tane sadece C X, C X H Y'de var. Ürünlerde ise karbondioksit de var. Demek ki karbondioksitte bir e, mol karbondioksitte bir mol karbon var. O halde buradaki karbonların tamamı C X H Y'deki karbona aittir. O halde bakın bundan sıfır virgül dört mol harcanmış. Tam yandığında diyor. Bundan da iki mol harcanmış arkadaşlar. E, tepkime sonunda bunlardan bitmiştir. Bundan bir nokta iki mol, bundan da bir nokta altı mol oluştuğuna göre. Şimdi bakın. Diyelim ki bunun katsayısı bir. bire sıfır virgül dört ise kaça on ikidir? O halde burası üçtür değil mi? üç, üç katı olduğu için o halde x'imizi bulduk. C üç olacak. Şimdi bire sıfır virgül dört ise kaça bir nokta altıdır. dördün dört, yani sıfır virgül dördün dört katı. O halde hidrojenin de kat sayısının dört olduğunu, yani suyun kat sayısının dört olduğunu görüyoruz. O zaman dört kere iki sekiz. Bu tarafta sadece hidrojen C X H Y de var. O halde H Y, Y'nin de sekiz olduğunu, bileşiğin formülünün C üç H sekiz olduğunu ne yapıyoruz? Buluyoruz ve yazılımızı bitirmiş oluyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bence çok güzel sorular. Gerçekten bu soruları çözebilirsiniz. Ee, gireceğiniz sınavda da yüz almamanız e, sürpriz olacaktır. E, kesinlikle alabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, yazılıyla ilgili beğendiyseniz beğen butonuna basın. Yorumlarınızı da muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum.